Bir daha kır da göreyim. Hadi dene.
Hadi kır lan bir daha.
Hadi kır.
Kır lan hadi. <laughs>
Herkese tekrar merhaba arkadaşlar.
Bir dakika dur dur dur. Burak.
Diversity map ne bu,
Burak.
Ne var?
adventure değil, puzzle bir şeyler, böyle karışık bir tane map'e hoş geldiniz. Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk beyler.
Hey canım benim.
Seni yapacağız.
Olmadı.
Hadi hadi.
Neyse,
Bu ne lan?
Hadi hadi.
welcome to the HDP Mark 4.
Dur dur dur. Let's go. Let's go. Let's go.
Şimdi kafana...
Bir
<clears throat>
Ulan bak, değerinizi bilin.
gün bir adam.
Sizin yüzünden texture pack'imi kullanamıyorum şu an, yaptığım texture pack'i. Skill'leriniz saçma sapan gözüküyor. Bu wool'u chest'e koy diyor Burak.
Hadi hadi hangisine giriyoruz? Hadi hadi hadi. Hadi hadi hadi. Let's go. Let's go.
Burak yürümeyi öğreniyor. Dur, analiz ediliyor şu an item. Geri dur diyor.
Ha, şey mi diyor?
Patlayacak patlayacak.
Instruction.
Şey mi yaptı?
Aha. Yün verdi bana.
Öküz koyamamışsın. Ha tamam, yaptı.
Monoli.
Virüs var mı diye baktı mı?
Okay, good. Now you understand now. Build tamam anladım. Şimdi bak, Adventure, Arena, Trivia onu bilmiyorum. Parkour, Escape, okay, Dropper, Survival, Puzzle, Boss Battle.
Dur ben seçeceğim. Dur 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 dur.
Boss Battle'ı en sona bırakacağız zaten.
Parkur istiyorum.
Oha hayır abi, seriden daha ilk bölümden sıkılamam.
Niye?
Aynen.
Parkur sonra.
Adventure. Adventure.
Adventure.
Dur dur. Nasıl okunuyor?
Adventure istiyorum.
Nasıl okunuyor? Bir daha oku.
Macera istiyorum.
Ha?
Advent neydi lan ismini unuttum.
Ha.
<laughs> H1Z1.
Neydi ya?
Harbi bilmiyor musun lan?
Biliyorum. Da
Söyle.
neyse.
Nah biliyorsun, bir de biliyorum diyor.
Tabii bilmiyorum amına kodum.
Ya. <laughs>
Şeyden başlayalım, Adventure'dan hadi.
Bak dedim bak dedim.
Bak adam tek attı direkt. Görüyor musun?
Adventure neydi amına kodum ismi?
Ya.
Ya abi sus ya.
<laughs> Nerede oğlum?
Konuşma. Hadi hangisi Adventure?
Burada. Daha ben
Adventure.
Okey, girdik. Abi öldük. Wow!
Oha.
How did you just appear here? Oh ne güzel okudum var ya. İnanılmaz salladım.
Oğlum beyler of of hepsini aldım.
Cult ilacım, tamam anladım.
İtem mi var?
Dur. Yoldu fishing. Tamam hadi gidelim. Hadi gidelim Osman.
Oha fırında balık var, hepsini aldım, çok mutluyum.
Ne yaptınız lan?
Ya yanlışlıkla return to hava bastım.
Hangi gavat bastı ona?
Ay senin ben.
Özür beyler, sorry.
Aha olta. Gelin şu kaleye gitmemiz lazım, gel.
Abi hepsi silindi ya.
Ha burayı hatırladım.
Kırmızı şort değil, buraya gel.
Çok sıkıcı burası ya.
Abi sıkıcı
Çok sıkıcı.
Burası sıkıcı.
ya.
Bundan sonrakiler sıkıcı değil işte. Yapacak bir şey yok.
Burada
Özellikle çok boş konuşuyorlar bak. İyi dinleyeceksin.
Kralım ben geldim kralım. SA.
Az.
Have a convoy is not the claim hollow bilmem ne falan filan filan falan filan. Draw bonus chest. Ya bonus değil lan. Abi ben kafa gitti, bende saçma sapan şeyler yazacağım. Bak ben iyi kral Steve'im diyor, tamam mı?
Bir dakika bak. Biz burayı oynamıştık değil mi?
Uzun zamandır senin gelmeni bekliyorum falan filan. Ve şimdi o gün geldi falan, öyle bir şeyler diyor.
yalan.
Sonunda o gün geldi gibi bir şey yazdı galiba. Bunlardan çok uzakta West tarafında işte. Kuzey mi oluyordu West?
West Batı lan. <laughs>
Batı. <laughs> Kuzey North'ta mı ne salladım?
Harbi mi?
Is devil. Bak batıda olan zombi lorduna şeytan zombi lordu diyor.
Ya bak özetleyeyim mi?
Onu yok etmelisin diyor.
Bu diyor ki batıdaki kötü diyor.
Kellesini bana getirmelisin diyor.
Batıdakine gidiyorsun. Bu adam kötü diyor.
Niye spoiler veriyorsun şimdi?
Hangisine karar veriyorsun?
Ciddi misin kardeş?
Ya hayır, özet bu yani.
Gel buraya, bu oltayı bir tarafına sokacağım senin.
Abi
Nereye
Uzatmanın anlamı.
ben hapishaneye indim.
kaçtınız lan? Of.
Ben şu an şeydeyim.
Burak'ın efsane <laughs> interneti geri döndü.
Özgürlük heykelinin olduğu yerde.
Ne var?
Efsane geri döndü.
Ne var lan? Ne var?
Zombi lord bilmem ne.
Hayır diyor ki o sana yalan söyleyecek diyor işte.
Yalan söyleyebilir diyor.
Ona inanma diyor.
İnanma falan filan.
Bana onun kellesini getir diyor.
Aynen, kellesini kap getir bana diyor.
Kellesini getir, kaza dikeceğiz onu diyor.
Aynen, kaza sokacağız diyor. Bo buldum. Hadi savaşa beyler.
<laughs> Ne oğlum bir dakika. Şimdi gidiyoruz mu adamın yanına?
Gidiyoruz.
Bir o arkadaşın yanına doğru bakalım o eleman ne söylüyor. O da diyecek ki o adam yalan söyle bana inan. Sonra 404.
Buraya atlarsam ölürüm herhalde. Tüh, PvP kapalıydı ya. Şimdi bir dakika, geldiğimiz yerden ha şuradan. Su mu aşağısı? Aynen, atlayın.
Atla gitsin be.
Burak öyle bir pingin var ki.
<laughs> Abi keşke çimene çakılsana gülerdim.
<laughs>
Hadi yürü.
Çok mu komik?
<laughs>
Çok komik.
Çok mu komik yani?
Çok komik.
Bak ya.
Abi ne boş konuşuyorlar ya.
It's that bridge of terror that scares me.
Ya yazılanları anlıyorum ama çevirecek kadar değil. O nasıl bir İngilizce bilmiyorum yani.
Ben çevireyim mi aga? Ben çevireyim mi aga?
Bak adam boğulmuş, görüyor musun? Yüzme bilmiyor gerizekalı.
Beni korkutan köprü diyor. Bu beni her zaman korkutur diyor.
Bak yerde iskelet şeyleri var. İskelet kafaları. Dur.
Bakın beyler parkur var.
Some save. Biri bunu biri kurtarsın.
Halk kafası.
You take it slow bilmem ne falan filan.
Kurtarayım bak bak kurtaracağım bak dur.
Kurtar onu.
Ya abi boşu boşuna yürüyün hadi ya.
Onun kahramanı ol Burak. Help diye bağırıyor orada. Burak gel, karanlık ormana giriyoruz.
Bakayım bu arkadaş ne diyor.
Abi Burak da boğuldu yalnız adamı kurtaracağım derken. Burak.
Heh, kurtardım bak.
Salak mısın abi sen? Ne yapıyorsun?
Bak başının üstünde yeri var adamın.
Oha gökyüzü siyah oldu.
Ogün abi.
Yemin et. Bunlar hep...
Abi ben korkuyorum, ben geri dönüyorum aga.
Bunlar, aynen ben korktum, görüşürüz. Ona lan Burak, bıyıklarım var.
Aa tekrar dönüyorum.
<laughs>
Hani?
Adamı kurtarmış ya başının üstünde yeri var dedi.
Nasıl yaptın lan?
Adamın kellesini aldı ya. Oğlum ona değil, zombi lord'un kellesini alacaksın hayvan.
<laughs>
Aha. Aha bu kim?
Yanlış kelleyi aldın. I am the maker, you know bilmem ne falan filan.
Diyor ki. Ha, ha.
Abi çok konuşuyorlar, boş konuşuyorlar ya. Yürüyün.
Şanslısın ben ne ben am over you and your...
Bir şey diyeceğim.
Abi harbi boş konuşuyorlar yalnız.
Bu ne diyor?
Mal bunlar mal mal.
Geri dön.
What do you want?
Buradan istenmiyorsun.
Go away. Ne kadar nazikçe kovuyorlar. İnsan bir siktir ol git falan yazar.
Back off. Yakında fuck off diyecek.
<laughs> Aynen onu bekledim.
<laughs> Dur bakayım ne diyecek.
Burada aran ne? Burada istenmiyor musun? Burada aran, what the fuck is it?
Wait, don't kill me. Listen to what I have to say.
Back off. Bak back off var orada, biraz daha kabalaşmış şerefsizler. You don't trust.
Kral yalancı.
Sana güvenmiyoruz ya.
Onun gerçek adı kötü kral Steve.
Dur. Bu nasıl kral lan?
Ve
Korkudan altına 5 kilo doldurdu. Burak direkt yağmalamaya gitti.
vallahi lan.
Aa, Burak burada.
Kimdi o biri ya? <laughs> Hünkar mı gitti yağmalamaya?
Yok lan ben buradayım.
Birini gördüm, şu tarafa doğru gitti.
Şüphe yok ki o sana efsane diyor ve ne diyor? Gerisini anlamadım.
Ya sana şey yapıyor işte.
<laughs>
Abi bir şey diyeyim mi? Alın kafasını götürek.
Kimin kellesini alalım şimdi?
Gerçek olan kimse zombi değil. Kral onları şey yaptı.
Zombi alalım.
Zehir yok. Zehir değil. Curse ne oluyor? Lanet, lanet mi oluyor?
Ya lanetledi.
Lanet, evet. Şimdi kimin kellesini götürelim?
Ha.
Adamların hikayesini duydunuz.
Bence aga bu yalan söylüyor. Bana öyle doğru.
Hangisi yalan? Bu mu yalan söylüyor?
Aynen bu yalancı.
Krala bak, krala kafasındayım bak.
Onun kellesini.
Abi bunlar fakir ya. Yapmayalım.
Alma lan, dur dur dur, alma bir dakika.
Niye?
Hangisini, kimin kellesini alalım ya?
Bunu alın ya.
Abi bunlar fakir abi.
Bu kötü aga bence. Bu kötü.
Fakir fakir yazıktır. Krallar olmayınca ne yapacak bunlar?
Sana diyor ne?
Bence de şeyin, öbür kralın kellesini alalım.
Onun kafasını getir ve sana gizli geçişi vereceğim diyor.
Alt kafasını getirelim bence. Ha.
Abi sonda muha falan diye güldü, ben buna güvenmiyorum artık.
Al al al. Al al.
Al kellesini al.
Al sikeyim al.
<laughs> Aynen bunu alalım ya. Bir dakika önce bir üst kata çıkalım da şeylere bakalım.
Yürü gidelim.
Sömürecek şey var mı?
Artık kral, yeni kral biriz la.
Yeni aynen yeni kral Burak.
Ha?
Ben tahtıma geçiyorum beyler.
Burak kral oldu.
Sıkıysa kellemi al lan hadi. Gel al.
Ne diyor?
Bir dakika üst katlara baktınız mı siz?
Yeah sure. Yes sir. Yes sir.
Oha havuç buldum.
Yes sir. Ne yapacağını biliyorsun. Abi insan şuraya bir su mu koyar ya? En azından bir lav koyar. Ne diyor?
Abi çok
Seriously? You giving the I want the king is dead. Ölmüş adam nasıl konuşuyor lan? Kellesini almadık mı onun? Burak seni ele geçir.
ya.
Burak lanetledi Burak'ı. <laughs> 10 kilo balgamı çıkardı Burak. Hadi gidelim hadi.
<laughs> Dur bir de
Bir dakika üst katlara baktınız mı?
Go away.
o gülüş yapayım mı? Bir dakika.
Yok bir şey ya.
O sondaki gülüş yapayım mı?
Dur ya belki kılıç mılıç var.
Yap bakayım.
Dur yapacağım.
Harbiden de yokmuş.
Mo ha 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 ha. Oldu mu?
Şey aldınız mı? Bir yerde patates ve havuç vardı.
Öldüm amına.
Ya boş ver, hadi gel.
Dur ne yazıyor çok merak ettim.
Bunu, işte burası. Burası hep benimdi.
It is beautiful isn't it?
Ya.
Bakın. Hadi gidiyoruz.
We use it. Okay.
E, nerede bu gerizekalı?
Hünkar kaldı orada, hadi biz gidelim.
Geliyorum bekle.
Nükleer oklayacağım onu.
Kaldırok ama.
Hadi gidelim Osman.
Oha ok attı. Kim attı?
<laughs>
Çaktırma çaktırma.
Dur lan.
Karşı kaleden saldırıyorlar.
Ok böyle geldiyse.
Kale savaşları yapıyoruz.
Oğlum ne güzel bir köprü bu. Burak.
Ne?
İntihar edeceğim bak şimdi, görüşürüz. Elveda hayat.
Hayır. Lan piç sen kimi okluyorsun?
Oğlum hadi hadi. Kralın kellesiyle oyun oynuyorlar resmen ya.
Let's go, let's go.
Adamın kellesini almışlar. Umurlarında değil. Kral orada kelle bekliyor. Bunlar oyun peşinde.
Ben o kralın kellesini de alacağım. Bug'a sokacağım.
<laughs>
Aa dur bug'a sokalım mı?
Lan yok yürü oğlum.
Onun kellesini oraya takalım, onun kellesini oraya.
Aynen aynen.
Ya da bak ikimiz bak, birimiz birimizin bak bir dakika bak.
Aynı anda yapalım.
Ben o kralın kellesini alayım. Burak onun kellesini aldı. Chest'e aynı anda koyalım. Bakalım ne olacak.
Aynen hadi yapalım.
Ya oğlum boş insan mısınız ya?
Ya yok, hadi gidelim.
Boğulmuş lan. Kellesi uçmuş.
Oğlum adamı öldürmüşsün lan.
Kim ya?
Ne biçim kurtarmışsın onu.
Hangi cani yapmış lan bunu?
Sıçmış bırakmış ağzına.
Hangi şerefsiz yapmış?
Okey, bunları okuduk. Bunlar zaten boş konuşan tayfa. Hünkar boğuldu abi, yok geliyor.
Efsaneydik, efsaneydik, efsaneydik.
Adam şey diyecek. Ulan ben sizden kellesini istemiştim. Adamı canlı olarak buraya getirirsin. Bak bak krala bak, önden gidiyor.
Oğlum sen hayırdır lan? Sen beni çağırmışsın.
Kırma kırma salak.
Ama kur. O pasta ekmek yoksa pasta yerim diyor bak.
Dur kek versin bize. Neyi bekliyorsun diyor. Bana kellesini getiriyor. Koy lan chest'e koy hadi.
Aç chest'i aç. Aç chest'i aç. Aç.
Ya of. Kafanı sok bari oraya.
Sokamıyorum kanka.
Oğlum Hilkar guardları öldürüyor.
<laughs>
Aha.
Guardian.
Abi!
Lan oha!
Hayır.
Abi kekledi o bizi ya.
Hayır. Hayır.
Guards, no one takes the holy from the king to serve.
Aa.
Ne diyor ya, hiçbir şey anlamadım.
Kaybettik mi? Orospu çocuk.
O şeyi gördün mü bak nasıl bizi direkt.
Abi bizi hapse attı.
Abi ben biliyorum tabii.
Abi.
Bir dakika ben biliyordum. Ben burayı gördüm.
Abi fake'i yedik var ya.
Abi yer altında şeyi vardı bunların.
Ne oldu ben anlamadım aga.
Gel burada burada. Ya bildiğin keklendik yani.
Sikeceğiz onları, sikeceğiz.
Niye?
Bekle bekle. Oğlum onlar çok kaşındı.
Adam taşak geçti bizimle ya. Kandırdı bizi. Öbür zombi doğru söylüyormuş.
Ya ben dedim abi.
Hangi salak dedi bu adam doğru söylüyor diye ya.
Ben dedim. Dedim ki onlar fakirdi dedim.
Yazık günah lan. Oğlum bak keklendiğimizde değil de o adamı öldürdüğümüzde bu pezevenk aldı kellesini.
Ben öldürüldüğümüze değil onunla oyun oynadığımıza yandım yani.
Abi dedim.
O kadar.
Hayır ya, ben o zombiyi şey yaptığımızda kellesini, adam suçsuzmuş lan, onun kellesini aldık boşu boşuna.
Abi ben biliyordum yer altında hapishane olduğunu.
Yo ben hiç pişman olmadım. Çok mutluyum. Oha neredeyiz?
Anneyin
Abi zaten fakirlerde bir şey olmaz.
Abi nice hapishane yani.
hakikaten fakirlerdi, yazık lan.
Oha. Köprü var beyler, köprü var. Köprüyü takip edelim hadi.
Oğlum acıdım lan o zombiye.
Ben tamam sakin.
Köprüyü takip edelim adamım hadi. Bunu yapabiliriz
Nasıl çıkacağız buradan?
Bir dakika şimdi bize yün verecek mi bunlar?
bebeğim. What the fuck.
Yo.
Gel gel şuradan.
Kimse benden o yünü alamaz falan filan dedi ya.
Burası 0 var.
Cimri mi bu?
Bunlar hep parkur skill'leri.
Ya onu yapamıyorum ben.
Bunlar guard mı yoksa şey mi? Kaçırılan insanlar mı?
Bir dakika bekle bekle bir şey diyeceğim.
Allah.
Yeraltı
You can't be here, go back. Okey, bak ne güzel geçtim. Nereye geldik?
salak mı lan bunlar? <laughs>
Stop. Tamam.
Aha.
Engelleyebilecek mi beni?
Aha dur benim elimi tuttu.
Ne diyor? You never get... Aa, tamam anladım. Ah chest. Bilmem ne list.
Ha diyor ki gardiyanlar gardiyanlar gelin bizi tecavüz ediyor.
Okey. Buradan nasıl çıkacağız? Keşke.
Şimdi ne yapacağız biliyor musun?
Şimdi bir dakika, buraya bir şey lazım. Ne lazım oraya?
Şuraya şey koyacağız. Beacon.
Ne?
Beacon beacon.
Ya ne beacon'ı?
Ya şey işte tuş.
Bence burada bir yerde var o şeylerden. Bak şu boşluklara bakın.
<clears throat> Bir dakika burada demir kapı var.
Aynen aynen burada dur.
Buradan çıkmayacak mıyız? Ha galiba buton bulacağız değil mi?
De demir. İşte buton nereden bulacağız?
Chest'te yok mu?
Dur şuraya gitmedim ben, bir buraya gidelim.
Hayır.
Bakayım. Ben de kafama bir şey bulacağım.
<laughs> Buldum lan. <laughs> Gel gel.
Nasıl buldun?
Kapının yanına gel.
Kapının orada mıydı?
Nereden buldun?
Adam şeyi gördünüz mü? Adam <laughs> böyle resim koymuş. Resmi kırdım, arkasında şey vardı.
Aa ben de lan kırmaya
Dispenser.
Harbi mi?
çalıştım ben.
Dur şuraya merak ettim, ne var burada?
Oğlum bak bunun içinde vardı aldım.
Hatta ben kırdım bunu.
Aa ben yeni bir yer buldum.
Böyle kırdım ben. Vay şerefsiz vay.
Dur merak ettim, şuraya bakacağım ya.
Aç.
Oha.
Neymiş bu?
Ya hadi gel o gün.
Dur lan yeni bir yer buldum.
Hadi gel gidelim oraya. Gel gel. Küçük
E
Bak bir şey, bir sik çıkmayacak bak göreceksin.
neredeyim abi ben?
Sen neredesin?
Abi ben çok... Abi sizi görüyorum şu anda.
Bekle geliyoruz. Biz de seni görüyoruz.
Siz kesin bana doğru geleceksiniz zaten.
Evet geliyorum.
Başka nereye gelelim?
Aynen geliyorsunuz şu an.
Sen niye buraya geldin? Abi sen salak mısın?
E nereye gidiyorsunuz oğlum?
Labirent bura, farkında mısın?
Ya o gün ne diyorsun ya?
Dur ya dur. Ne arıyorsun burada?
Geldiniz işte. Bir bok yok burada.
E neye geldik o zaman buraya?
Hapishane. Dur dur kapatma.
Ha!
Yok çıkış var, çıkış var da.
Korktum lan buton yok diye.
Burada bir şey yapacağız kesin de.
Ya burası hapishane değil mi işte oğlum?
Burası açılmıyor.
İşte bizi buraya attılar.
Tamam. Ha?
Burası açılmıyor.
Bizi buraya attılar. Bizi buraya attılar.
Değil mi? Biz buradaydık zaten.
Evet evet.
Nasıl çıkacağız?
Burada bir şey yok.
Aç. Kardeş aç burayı.
Ya buton orada ya oğlum.
Hani?
Oğlum geri dönün işte, ne zaman kaybediyoruz? Yürüyün ya.
Nereye gideceğiz ki? Başka yol mu buldunuz siz?
Allah Allah.
Evet.
Ben buldum dedim ya sana, yürü.
Abi şeyini bulduk işte.
Niye peşimden geldiniz oğlum? Ben de doğru yol gelmişim diye sevindim bir an.
Ben sana dedim ya adam bizi kekmiş. Resim vardı, resmi kırdık, arkasında bir şey vardı, onun içinde bulduk diye.
Evet.
İyi.
Allah abi. Dinlemiyor ki bizi.
Ben hala o zombi lorda acıyorum ya.
Yazık lan.
Fakirdi zaten adamlar.
İşte ben diyorum fakirdir almayak.
Ben hiç acımadım zaten.
Ama o salak niye güldü? Öyle mal.
Hani resim?
Aynen gülmeyecekti.
Aynen güldüğü için öldü. Salak çünkü.
Okey. E bir buton daha.
<laughs> Ha.
Oğlum dışarıda kaldım.
Maşallah hocam maşallah.
Dur dur dur, yazılar okuyalım. It is impossible.
Nice possible'mış.
Bu ne lan?
Ne diyor? Tamam bunu kıramazsın falan filan.
Ay ha öyle.
Bilmiyorduk.
Ay hiç geçemedim. Ay çok zor.
Onu derken düşüyormuş bir de.
<laughs>
Bugün abi götün çok güzel. Piç misin sen? <laughs>
Ya keşke daha erken gelseydi. E
Bir dakika hop.
Ne oluyor?
<laughs>
Onun avradı.
<laughs>
Düştü.
<laughs> Yarım kalbim kaldı.
Ölmedi.
Ölüyordum lan.
Dur lan.
Hadi be. Kırılsın.
Merdiveni mi kırmaya çalışıyorsun?
Oh be, yün aldık.
Bitti mi?
Evet.
Bu muydu?
<laughs>
Ne diyeceğim? Kralın kafasını alsaydık, oraya alsaydık. Ha bu sefer şey olacaktı. Gardiyanlar bizi tutacaktı.
Direkt bitecekti bence hiç. Hayır hayır, direkt bitecekti bence, hiç şöyle o şeyler zindanla falan uğraşmadan bitirecektik ya.
Evet.
Hayır
Gene yün
Neyse.
abi.
aldık yani.
Neden devam edelim?
Arena.
Arena mı?
Arenaya.
Sırasıyla yapalım.
Arenaya. <laughs>
Oha çıktım.
Ne?
Demin buraya çıktım.
E zor bir şey değil ki.
Sonra yeniden atlamıştım.
O bir destur lan, bir dur.